Ben ne oynayayım ya?
Kanka iki tane beş vuracak entry istalokumuz var. Bir tane de üç yüz saat olduğunu iddia eden bir omun var. beş vuracak beş.
O zaman ben Sova mı oynayayım?
Bir tane de Sova geldi, bir vuracak.
Seni he, bunu demeyeceksin işte.
<laughs> Hayır hayır Sova.
Hayır yok, bunu demeyeceksin işte.
Hayır hayır hayır.
Bitti. Bitti.
Başka bir şey yok. Oğlum sentinel yok, sentinel yok. Alo.
Sen benim Sova'mı unutmuşsun.
Sen Vyse oynayabiliyor musun?
Kim oynayabiliyor mu?
Vyse. <laughs> Kim bilmiyor adamın karakteri bilmiyorum. <laughs> Karakterin varlığından adamı nerede?
Oynayayım kanka.
Hiç oynadın mı?
Valla bir geldiğinde bir kere denedim, onu da poligonda denedim, başka da oynamadım. <laughs>
Poligon'da denedim mi? Oo, al al kesin al.
Oynuyorum o zaman.
Kesin al.
Bir Vyse şöleni yapalım ya şurada. Hayat bak neler oluyor burada işte, skill'lerini daha bak, unuttum he skill'lerimi.
<laughs>
Vallahi bahsetme kimselere. Selamünaleyküm YouTube. Arkadaşım geriye doğru rank kasıyormuş. Ben de dedim ki arkadaşım dedim de kardeşim olur kendisi. Geriye doğru rank kasıyormuş. Ben de dedim eşlik edeyim. Bu karakter de ne alınıyor ki? E'yi nasıl atıyorum?
Gel bence buraya gel.
Sağ tıkla öbür tarafa mı çeviriyorum? Oo.
Bence bu seferlik buraya gel.
Çok geç artık ya.
Evet abi ne güzel dinledin abi.
Bura abi.
Ananı satayım, midde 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 chamber.
Ne oldu lan?
Bir tane mid var chamber.
Oğlum adam site'daymış ya. <laughs> Taba bas. <laughs> Aa, buradan buraya atabiliyormuşum.
Tap tap komik. Buraya gel buraya Allah aşkına ya.
Bir, de, bir dakika bir saniye durur musun? <laughs> Or
Uzak atmış mıdır acaba?
Bana doğru şey attı ya. Ya.
Kabul et ki. <laughs>
Çok iyi denemeydi kardeşim, ben bile görmedim senin nerede olduğunu. <laughs>
Paramparça mı olacaklar gerçekten peki Salih?
Ananı körümü yanlış zamanda çektim işte ya. Bekle bekle. Pikleme pikleme, duvar açısı sarmaşığım var. Kanka görüşürüz.
Ben gittim kanka, Allah'a emanet ol. Kalkanı var.
Biri burada. Ama
Burada kalkan.
Aa, adama sıkmadı yalan. Son ikiye bak.
Süper ikili oğlum.
<laughs> Pikleyek ya. İkisi de orada gibi duruyor.
Burada burada.
Sağdan pikleyecek. Sağ aşağıdan pikleyecek galiba. Evet sağda sağda. <laughs> Ni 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 ni. Ezik kill al lan.
Ya.
<laughs> Oyun geldiğinden beri ilk kez Vyse oynuyorum. <laughs> Oyun geldiğinden beri mi? Karakter geldiğinden beri. Şimdi ben şu duvarı şuraya atsam mesela, tamam mı? Bir tanesi buradan zıplasa ardına ikincisi gelse düşer mi aşağıya acaba?
Çok yormasan mı kafayı sen sanki? B var.
Bura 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 bura.
Önümde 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 önümde. Nice.
Lan ne oldu, adam izo önüme aldı adamı.
Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun dur.
Vuramadım kanka.
Orada.
E Burant yine ölecekse sen niye kalktın ama? Yakındaydı bacı. Enti bacı.
seksen yedi.
Yaralaman lazım. Enti Daiku çözemedim. Yo çözdün lan. Helal lan.
Helal lan sana.
Oğlum.
Hmm. Kanka beni çekti. Hadi evine. Benim yanımda biri var mı ya, ölmeyeyim. Ananı t***yim.
Çok güzel sprey transfer at.
Büyük, büyük O S. E, evet evet biraz daha sıksana. Ölecek ölecek biraz daha sık.
Arkadaşım oynuyormuş hali.
Kanka Brim ulti atmış bana. Niye ki ne acaba?
Gülme gülme dur.
Gülmüyorum. <laughs> Solda bacı. Sol aşağında mi?
Ulan o ne?
Enti bacı.
Arkadaşım üzüldü ama ya. Öyle de yapma. <laughs>
Yok ya üzülmesin, çok iyi oynuyor.
Çok iyi.
Değil mi diyor? <laughs>
Salih.
E-spor düşünüyor mu?
Hmm, şey.
Hayır.
Yok diyor.
Buraya kör at.
Oğlum aşağıdaymış o. O yetmiş biliyor musun? Enti. Param niye bitti benim? Çok masraflı çar ya. Helal dostum. Helal dostum. Hani bana silah yok mu dostum? Hop. Ananı avradını yanlış yere fırlatacak.
yüz dört yedi.
Silahım yok ki. Kanka. Kanka sen cenabet misin? Yanına geldim öldüm. Allah razı olsun.
Gerek var.
Nereye sıktım? <laughs>
Sen yiyordun. Tabii.
Bu arada bir tane söz vardır bilir misin? Çok göze batıyorsun.
Aa girdi.
Spike bize. Bacı.
Tut o zaman Spike'ı.
Olmaz. Sağımda Sadık. O ne am*** içimden bir şey geçti ya. Ananı. Kanka bu çocuk benim yanımda öl- Bak git lan.
Hmm.
Ölecek üç saniye içinde, hazır mısın? bir, iki, iki, üç. Aa adamı vurdu lan. Aa roundu sattılar lan.
<laughs> Sen niye ters diyorsun sürekli?
<laughs> Ay sen okulda mı geldin sen?
Patladım lan.
Bekliyor.
Biliyorum.
Bu muha muhasebede çok fazla dolandırıcılık işi varmış. Ne diyorsun?
Backside.
Ha aşağıda. Edirne yaşa.
<laughs> Yok kanka.
Bundan dolayı çıkarmıyor. Şey ben onun silahını alayım mı bir dakika?
Ama değil bak algılamaya basıyorum algılıyor.
<laughs> Sağdan geliyor lan.
Gerizekalı. Bombayla ve A solun önünden gittim tamam mı?
Ne oluyor?
Ya sen niye karıştırırsın ortalığı?
Niye karışıyorsun ortalığı?
Şş, ben de anladım da öyle şey yapma, belli etme.
<laughs> Türkçe eksi A eksi on ama.
Me Oğlum boş ver boş ver şey yok. Muhasebe okuyor boş ver şey yapma.
<laughs> Doğru diyorsun, doğru.
Yüklenme yüklenme.
Merve kim? Vergi dairesinin numarası.
Merve kim ya?
Vergi dairesinin Merve'si.
Ha. <laughs>
Oğlum sağında lan.
Oğlum sağında niye diyorsun, adam solda.
Okey. Salih.
Kanka ana avrat söveceğim, yukarı çıktım, elimde bıçak yok, skill vardı, yok orada olmaz dedim ya. Vurayım mı? Kanka beni alma.
Sağ tarafta mıydı? En sağda.
Evet. Sağdaydı da.
Arkan geldi.
Kanka bana niye vay saldırdı?
Niye oğlum gayet güzel oynadın?
Ya gibi oynuyor. <laughs>
<laughs>
Üç burası.
Oğlum arkam değil neden ya?
Görmeden bir şeyler atıyorum koyayım, belki yerler.
Oğlum backside heaven. Oğlum niye girmiyorsunuz? Alo.
Ananı.
Ben bir şey yapamıyorum.
İste iste fakir. İste. Şimdi izle, körü izle.
Hüseyin alın.
Instagram. <laughs> Ben bu ablayı anlamıyorum ha.
İsteyin de alayım dedi, Instagram dedi.
Ananı t-
Allah Allah.
Sol var sol.
<laughs>
Amına. Kanka iki backside var ya. Kanka arkayı niye kapattın? Şş, oğlum buralar bir demire gidelim seninle, neler var neler.
Bu oyun böyle.
<laughs> Duydum ben. Kanka ben bu çocuğu... <laughs>
Kral hızlıymışsın ha.
Vallahi bak o da Edirne'de. Bilmiyorum.
Yaş yirmi altı iş bitmemiş he.
İyisin ha.
İyisin he. Şş.
Oğlum S G.
Evet.
Şş, İyisin he.
Ben profesyonelim lan.
Profesyonel mi geçeceğim bu işleri.
Antrenörüm oğlum.
Hangi konuda profesyonelsin şimdi? <laughs>
Eğitim konusunda kardeşim.
Aynen aynen.
Aynen kanka.
Arkadan gelmiş o. Helal be.
Uy helal be.
Eline sağlık ustam.
Hey.
La maç başlayacak la. Bir dahaki beraberlikte ben yokum, haberiniz olsun.
Dur bir dakika, Edirne Keşan oyun oynuyorsun.
Ne keşan oğlum.
Herkes var.
Köyde ne işimiz var oğlum?
Dur oğlum, Edirne Keşan bekle. Kimse bilmiyor ya şu makarayı. <laughs>
<laughs>
Benim saç solunda.
Ay bekliyorum.
Amanım ya, solda o da. Kanka ben çok şanssızım. Buraya niye duvar atılmıyor? Normalde atılıyor diye biliyordum ben ya. Başlar atıyor. Ben olunca mı atmıyor bu?
Bitti bu iş. Aa, oo.
Ay bitti sandım.
Helal lan size. Hadi hadi görüşürüz hadi hadi. Öldü. <laughs> Sonunda diye bir ses geldi, duydun.
Oğlum bu videoyu YouTube'a atma ya. Atma YouTube'a.
Atacağım atacağım. Artı yirmi iki aldım. Var mı bir şey diyor musun?
Ee, öpüyorum. Ee, şey.
Kimi?
Evet.
Yenge! <laughs>
Ya. <laughs>
Hadi görüşürüz.